Döviz kurundaki artış durdurulamıyor, enflasyon ise son yirmi dört yılın zirvesinde.
Değil evimi geçindirmek, çocuklarımın ihtiyacını bile karşılayamıyorum.
Ne diyor bu ya?
Halkın alım gücü yok ya. on T L verecek parası yok vallahi.
Bırak geçinmeyi yani. Evine ekmek götürmeyenler var.
Ben yetmiş yaşına gördüm, böyle zalim bir hükümet görmedim.
Artan kiralar, katlanan faturalar derken vatandaş geçinemiyor.
Sana ne? Sen kimsin ya?
Bir lira cebimde param varsa kefen param olsun.
Her gün zam geliyor, her gün zam geliyor.
İsraflar has safhada, üretim yok, istihdam yok.
Bunları hak etmiyoruz.
Allah'tan önce bunlar öldürecek bizi herhalde.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim ben.
Sarayından çık Erdoğan! Sarayından çık! Ey Kasımpaşalı Erdoğan! Sen açlığın ne olduğunu bilirdin. Yoksulluğun ne olduğunu bilirdin. Gittin saraya unuttun. Sen ısrarla anlamak istemesen de biz ısrarla hakikati konuşmaya devam edeceğiz. Bize inanmadığın her durumda da her hafta seni aziz milletimizin sesiyle yüzleştireceğiz. Bu kürsü milletin kürsüsüdür. Daha önce nasıl esnaflarımızdan çiftçilerimize, işletme sahiplerinden sağlık çalışanlarımıza, atanamayan öğretmenlerimizden E Y T'li kardeşlerimize, memlekette derdi olan kim varsa burada ağırladıysa siz inatla o sesi kısmaya çalışsanız da biz her hafta sözü de kürsüyü de inatla ve ısrarla milletimize bırakmaya devam edeceğiz. Yeter söz milletindir diyeceğiz ve aslanlar gibi iktidara geleceğiz.